Tamam ya. İyi, süper. Ararım ben sizi.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yeni bölüm kamera arkası görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Yalı Çapkını'nın oyuncularından muhteşem set arkası görüntüler geldi. Anında sizler için paylaşıyorum. Sizler için aktardım. Yalı'da çekimler var arkadaşlar. Bu haftada yayınlanmayacak Yalı Çapkını arkadaşlar. O yüzden yirmi dört Şubat e, belki fragman geldi diye düşünüyorum. Olursa anında sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik sizi bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmına da yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım.